Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Bugün sizlere e, Eva'dan, renkli Eva'dan bu kelebek tokamızın yapımını anlatmaya çalışacağım. Hem kelebek hem fiyonk görüntüsü var bu şekilde. E, kırtasiyelerde bulunan Eva'ya ihtiyacımız var. E, bu şekilde klips tokaya ihtiyacımız var hanımlar. altı santim, beş santim, eni beş, beşe sekiz santim olması gerekiyor. beşe sekiz santim. Bunu da etrafına, e, tokamızın etrafına saracağız. Şöyle bir santim kadar. Malzemelerimizin hepsi bu kadar hanımlar. Şimdi şunu şöyle kenara alacağım. İlk başta bunu yapıştıralım. Şöyle sadece burayı birleştiriyoruz hanımlar. Diğerini de aynı şekilde yapıştıralım. Şimdi bunu beşe sekiz santim şöyle ikiye katladık. Şuradan çok az miktar kestim bakın. Yarım santim kadar kestim. Burayı bu şekilde dönüyorum.
Burayı yaptıktan sonra hemen çevirdim. Burayı tekrar şöyle yapacağım. Bu şekilde kestim bakın. Şu ucunu açacağım. Açtığımda bu görüntüyü elde ediyorum hanımlar. Şuradaki köşeyi kesmiştik. Oraları eşitlemeye çalışacağım. Şöyle düzeltiyorum. Şimdi göz kararı şuraya bir nokta koydum. Yaklaşık bir santim kadar yukarıda. İkinci noktamı şöyle tam ortasına koydum. Ve buraya damla şeklinde bir çizim yaptım bakın. Yan tarafına da aynı şekilde bu şekilde hazırlıyoruz hanımlar. Burada küçük bir makasa ihtiyacımız var. Onunla oymaya başlayalım.
Evet. Bu kadar. Diğer tarafını da aynı şekilde yapıyoruz hanımlar. Ben diğerini de kestim. Şimdi bunun eşit olması için şu şekilde çizdim. Renkli eva bulamazsanız normal e, düz renkten olan simli evalardan da yapabilirsiniz hanımlar. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bunu şöyle şurada pay bırakarak yapıştıralım.
Evet, bir tarafını yaptık. Aynı şekilde diğer tarafını da yapıp geliyorum. Evet, diğer tarafını da yaptım. Şimdi bunu birleştireceğim. Şu şekilde yapışmasını sağlayalım.
Evet hanımlar, tokamızın yapımı bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.